Durumu, bu soygunu, talanı, bunlarla mücadele etmek için Ulusal Birlik Hareketi Platformu kurulma ihtiyacını hissetmiştir. Bu harekette Sayın Genel Başkanımız Sayın Semih Tufan Gülaltay önderliğinde, başkanlığında onur ve gururla toplanmış bulunmaktayız. Bu omurgasızlara ya diz çöküp yalvaracağız ya da ayağa kalkıp onurlu bir biçimde mücadele vereceğiz. Tabii ki ayağa kalkıp bir onurlu bir biçimde mücadele vereceğiz. İşte bunun içindir ki bir halk ozanı olarak haykırmayı kendime görev ilk edindim. Sayın Genel Başkanıma saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Şimdi Sayın Muhtarımız Engin Toker Bey'e mikrofonu vereceğim. Kendilerini hem sizlere tanıtacaklar hem de duygu ve düşüncelerini dile getirecekler.
Ben İstanbul Maltepe ilçesi Altay Çeşme Mahallesi'nin yirmi üç senelik muhtarı Engin Toker. Aynı zamanda Türkiye Tüm Muhtarlar Federasyonu Teşkilat Başkanı ve Başkan Yardımcısı. Önce bugün çok önemli bir gün, bütün annelerin, bütün kadınlarımızın gününü kutluyor. Hepsine en derin sevgi ve saygılarımı iletiyorum. O anneler bizim her şeyimiz, o kadınlar bizim her şeyimiz. Her başarılı bir erkeğin arkasında bir kadın var. Bunu unutmayın. Bunu Mustafa Kemal söylemiş. Ben söylemiyorum. Bugün burada toplanmamızın amacı ülkemizdeki son durumları hepimiz biliyoruz. Bilhassa biz muhtarlar her gün iyisiyle kötüsüyle yaşamış olduğumuz insanlarla dertleşip ülkemizin hakikaten gerçekten yürekler acısı bir durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama korkuyoruz. Korkmayın kardeşim. Niye korkuyorsunuz?
Demokrasi diyorlar. İşte demokrasi budur. Alacaksın mikrofonu, bir kişi de olsun, on kişi de olsun, bin kişi de olsun konuşacaksın. Onlara konuşmuş olduğum mesaj yüz binlere, on binlere, milyonlara hitap edecektir. Biz kalabalıkta bizim işimiz yok. Tarihi bir profesörümüz var. Mim Kemal Öge. Ben onun bazen toplantılarına giderim. Sevgili hocam, niye bugün on kişi var? Önemli değil sevgili muhtarım. Bu on kişi benim için on bin kişidir. Evet, buradaki olay da budur. Ben hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ulusal Birlik Platformu'nda görev aldığım saygıdeğer başkanımla birlikte bu yola canımı koydum. altmış yaşından sonra diyeceksiniz ki ne menfaatim var? Bayrak, vatan. Başka bir menfaatim yok. Atatürk, ben Türk'üm, Türk doğdum, Türk büyüdüm, Türk olacağım, öleceğim. Kim ne derse desin, beni bu fikrimden kimse cayıramaz. Benim istediğim şu sokaktaki gençlerin bir an önce, yakında seçim var, belki erken de olabilir, mantık hareketleri içerisinde kafalarını kullanıp şu sandığa hakim olmaları. Ben şahsen kendi mahallem için de konuşuyorum. Araştırmış olduğum diğer mahallelerde Türk halkına teşekkür ediyorum. Akın akın geldiler bu iki ayda kayıt olmak için. Neden geliyorsunuz dedim, evvelden böyle bir şeyiniz yoktu. Kan